Kıtalar arası merak yaratmıştı. on bin kilometre uzakta New York yakınlarındaki Elmira şehrinde yaşayan on yaşındaki bir Amerikalı çocuk, Cumhuriyet'in ilanından bir gün önce Mustafa Kemal'e mektup yazdı. Gazi Mustafa Kemal Paşa, Angora, Türkiye. Sayın efendim, ben on yaşında Amerikalı bir çocuğum. Türkiye ve yeni hükümetine büyük ilgi duyuyorum. Siz ve Bayan Kemal hakkında röportajlar okudum. Türkiye hakkında bir defterim var. Şimdiden siz ve Bayan Kemal hakkında birçok yazı ve resim topladım. Lütfen bir Amerikalı çocuğa küçük bir not ve imzalı fotoğrafınızı gönderin. Bir gün Türkiye'yi görebileceğimi umut ediyorum. Saygılarımla, Curtis LaFrance. Bu mektup yirmi yedi Kasım'da Ankara'ya ulaştı. Mustafa Kemal okudu, cevap yazdı. Mister Curtis LaFrance'a Ankara. Mektubunuzu aldım. Türk vatanı hakkındaki alaka ve temenniyatınıza teşekkür ederim. Arzunuz veçiyle bir adet fotoğrafımı lütfen gönderiyorum. Amerika'nın zeki ve çalışkan çocuklarına yegane tavsiyem, Türkler hakkında her işittiklerine hakikat nazarıyla bakmayıp, kanaatlerini mutlaka ilim ve esaslı tetkikata isnat ettirmeye, bilhassa atfı ehemmiyet eylemeleridir. Hayatta naili muvaffakiyet ve saadet olmanızı temenni ederim. Türkiye Reisi Cumhuru Gazi Mustafa Kemal.